Ey ışığın kızı, göklerden sana seslenmeye geldim. Huzursuz yüreğini, şüphelerini ve ruhunun derinliklerinde sonsuz bir okyanustaki dalgalar gibi dolaşan özlemlerini görüyorum. Fakat şimdi beni iyi dinleyin, çünkü bu sözlerin size ulaşması tesadüf değil. Gözleriniz göremese bile hayatınızda ilahi bir güç işlemektedir. Göksel elçiler hareket halindedir ve sessizce haykıranlara umut getirirler. Karanlık yolunuzu kapatsa bile yalnız değilsiniz. İçinizde yaşayan ışık asla sönmeyecek, çünkü siz parlamak, kazanmak ve sizi daha büyük bir şeyin desteklediğine olan güvenle yürümek için yaratıldınız. Korkularınızı, belirsizliklerinizi, çıkış yolu olmadığını düşündüğünüz anları biliyorum. Ama en başından itibaren sizin için hazırlanmış bir plan var ve bu plan gerçekleşecek. Her şey ters gibi görünse bile kapılar açılacak, zincirler düşecek ve her gözyaşının bir amaç uğruna sulandığını göreceksin. Etrafınıza bakın ve işaretleri fark edin. Yüzünüze çarpan rüzgar, yıldızların parlaklığı, kalbinizin atışları, bunların hepsi sizi ayakta tutan daha büyük bir sevginin kanıtıdır. Yaratılışın her ayrıntısı ruhunuza yönlendirildiğinizi, korunduğunuzu ve derinden sevildiğinizi fısıldıyor. Taşıdığın acı sonsuza kadar sürmez. Bunlar sizi tanımlamaz ve asla sonunuz olmaz. Tam tersine, sizi çok daha yüce bir noktaya yükseltecek adımlardır sadece. Karşılaştığınız her zorluk, sizi bekleyen büyüklüğe bir hazırlıktır. Kendini zayıf hissettiğin zamanlarda bile güçlüsün. Dünya seni gölgelemeye çalışsa bile sen ışıksın. Yollar belirsiz görünebilir ama yolculuğunuz çoktan ihtişamla yazılmıştır. Bugün seni ağlatan şey, yarın şükran sebebi olacak. Her mücadele gizli bir zaferi beraberinde getirir, her imtihan ruhunuzu hayal edebileceğinizden daha büyük nimetler almaya hazırlar. Şüphe seslerine aldanmayın. Sana beceriksiz olduğunu, layık olmadığını, umut olmadığını söyleyenlere kulak asma. Size söylüyorum, görünmeyen de olağanüstü bir şey şekilleniyor. Melekler yolu hazırlıyor, bir zamanlar duvar olan yerlerde kapıları açıyorlar. Aradığınız cevap düşündüğünüzden daha yakın. Çaresizlikle değil, teslimiyetle çıkış yolunu bulacaksınız. Kalbinizin sakinleşmesine izin verin, ilahi zamana güvenin, çünkü her şey doğru zamanda gelecektir. Hiçbir söz boşa çıkmayacak, hayatınız boyunca söylenen hiçbir söz boş dönmeyecek.
Sen özel bir şey için seçildin. İçinizde yaşanmayı bekleyen bir çağrı var. Saklanma, kendini küçültme. Ayağa kalk, çünkü senin ışığının parlaması gerekiyor ve dünya yalnızca senin sunabileceğin şeye ihtiyaç duyuyor. Özünüz eşsiz, misyonunuz değerlidir ve gökler sizin lehinize hareket ediyor. İçinizde konuşan gerçeğin sesini dinleyin. Hayal edebileceğinden daha güçlüsün, anlayabileceğinden daha çok seviliyorsun. Belirsizliğin gölgesinde yaşamak için yaratılmadınız. Ancak her adımda sarsılmaz bir sevginin sizi desteklediğine güvenerek yürümek için yaratıldınız. Eğer ayaklarınız titrerse şunu unutmayın, sizi tutan görünmez eller var. Eğer ruhunuz hüzünlüyse şunu hatırlayın, bozulmayacak sözler vardır. İçinize ekilen şey gelişecektir. Çünkü gökten gelen tohum asla ölmez. Bekle, güven, inan. Fırtınalar çıksa bile sonsuza kadar sürmeyecek. Güneş yeniden parlayacak ve onunla birlikte senin için yeni bir zaman başlayacak. Barışın, doluluğun, gerçek sevincin zamanı. Beklediğiniz an geldi ve düşündüğünüzden daha yakın. Yeniyi almak için kalbinizi açın. Artık sana ait olmayan şeyleri bırak. Affet, bırak, kendini yenile. Önümüzde bizi bekleyenler, arkamızda kalanlardan sonsuz derecede daha büyüktür. Korkmayın, çünkü yalnız yürümüyorsunuz. Gökler seni korusun, ümit senin mirasın olsun. Bugün bir devir sona eriyor. Bugün yeni bir kapı açılıyor. Bugün melekler sizi çevreliyor ve size ışık, yeniden doğuş ve beklenmedik mucizeler hakkında mesajlar getiriyor. Beklemenin zamanı sona eriyor ve size gelecek olan şey tüm beklentilerinizi aşacak. Seni görüyorum, seni tanıyorum ve sana söylüyorum, en iyisi henüz gelmedi. Ruhunuzu sakinleştirin, çünkü gözlerinizin algılayabildiğinin ötesinde faaliyet gösteren daha büyük bir güç var. Güvenin, çünkü imanla attığınız her adım, doyuma doğru bir adım daha eksilmeniz anlamına gelir. Söz verildi ve yerine getirilecek. Seni yaratan sevgi, seni yönlendiren sevgidir. Hiçbir şey boşa gitmedi, hiçbir şey israf olmayacak. Hayatınız değerli, geleceğiniz parlak ve gökler sizi bekliyor. Bu sözleri yüreğinize alın. Bunları bir hazine olarak saklayın. Zor günlerinizde onları hatırlayın, çünkü onlar sizin gerçeğinizdir. Seviliyorsun, yönlendiriliyorsun, ışıksın. Umut sizi hiçbir zaman terk etmeyecektir, çünkü o, hayatınızdaki vaadin özüdür. Şimdi yüreğinize huzur dolsun. İlahi varlığın sizi sevgiyle sardığını hissedebilmeniz dileğiyle. Ve hiç şüpheniz olmasın ki, dolu dolu, amaç ve neşe dolu bir hayat yaşamak için yaratıldınız.
En iyisi henüz gelmedi ve gökler yolu şimdiden hazırlıyor. Ey ışığın kızı, göklerden sana seslenmeye geldim. Huzursuz yüreğini, şüphelerini ve ruhunun derinliklerinde sonsuz bir okyanustaki dalgalar gibi dolaşan özlemlerini görüyorum. Fakat şimdi beni iyi dinleyin, çünkü bu sözlerin size ulaşması tesadüf değil. Gözleriniz göremese bile hayatınızda ilahi bir güç işlemektedir. Göksel elçiler hareket halindedir ve sessizce haykıranlara umut getirirler. Karanlık yolunuzu kapatsa bile yalnız değilsiniz. İçinizde yaşayan ışık asla sönmeyecek, çünkü siz parlamak, kazanmak ve sizi daha büyük bir şeyin desteklediğine olan güvenle yürümek için yaratıldınız. Korkularınızı, belirsizliklerinizi, çıkış yolu olmadığını düşündüğünüz anları biliyorum. Ama en başından itibaren sizin için hazırlanmış bir plan var ve bu plan gerçekleşecek. Her şey ters gibi görünse bile kapılar açılacak, zincirler düşecek ve her gözyaşının bir amaç uğruna sulandığını göreceksin. Etrafınıza bakın ve işaretleri fark edin. Yüzünüze çarpan rüzgar, yıldızların parlaklığı, kalbinizin atışları, bunların hepsi sizi ayakta tutan daha büyük bir sevginin kanıtıdır. Yaratılışın her ayrıntısı ruhunuza yönlendirildiğinizi, korunduğunuzu ve derinden sevildiğinizi fısıldıyor. Taşıdığın acı sonsuza kadar sürmez. Bunlar sizi tanımlamaz ve asla sonunuz olmaz. Tam tersine, sizi çok daha yüce bir noktaya yükseltecek adımlardır sadece. Karşılaştığınız her zorluk, sizi bekleyen büyüklüğe bir hazırlıktır. Kendini zayıf hissettiğin zamanlarda bile güçlüsün. Dünya seni gölgelemeye çalışsa bile sen ışıksın. Yollar belirsiz görünebilir ama yolculuğunuz çoktan ihtişamla yazılmıştır. Bugün seni ağlatan şey, yarın şükran sebebi olacak. Her mücadele gizli bir zaferi beraberinde getirir, her imtihan ruhunuzu hayal edebileceğinizden daha büyük nimetler almaya hazırlar. Şüphe seslerine aldanmayın. Sana beceriksiz olduğunu, layık olmadığını, umut olmadığını söyleyenlere kulak asma. Size söylüyorum, görünmeyen de olağanüstü bir şey şekilleniyor. Melekler yolu hazırlıyor, bir zamanlar duvar olan yerlerde kapıları açıyorlar. Aradığınız cevap düşündüğünüzden daha yakın. Çaresizlikle değil, teslimiyetle çıkış yolunu bulacaksınız. Kalbinizin sakinleşmesine izin verin, ilahi zamana güvenin, çünkü her şey doğru zamanda gelecektir. Hiçbir söz boşa çıkmayacak, hayatınız boyunca söylenen hiçbir söz boş dönmeyecek.
Sen özel bir şey için seçildin. İçinizde yaşanmayı bekleyen bir çağrı var. Saklanma, kendini küçültme. Ayağa kalk, çünkü senin ışığının parlaması gerekiyor ve dünya yalnızca senin sunabileceğin şeye ihtiyaç duyuyor. Özünüz eşsiz, misyonunuz değerlidir ve gökler sizin lehinize hareket ediyor. İçinizde konuşan gerçeğin sesini dinleyin. Hayal edebileceğinden daha güçlüsün, anlayabileceğinden daha çok seviliyorsun. Belirsizliğin gölgesinde yaşamak için yaratılmadınız. Ancak her adımda sarsılmaz bir sevginin sizi desteklediğine güvenerek yürümek için yaratıldınız. Eğer ayaklarınız titrerse şunu unutmayın, sizi tutan görünmez eller var. Eğer ruhunuz hüzünlüyse şunu hatırlayın, bozulmayacak sözler vardır. İçinize ekilen şey gelişecektir. Çünkü gökten gelen tohum asla ölmez. Bekle, güven, inan. Fırtınalar çıksa bile sonsuza kadar sürmeyecek. Güneş yeniden parlayacak ve onunla birlikte senin için yeni bir zaman başlayacak. Barışın, doluluğun, gerçek sevincin zamanı. Beklediğiniz an geldi ve düşündüğünüzden daha yakın. Yeniyi almak için kalbinizi açın. Artık sana ait olmayan şeyleri bırak. Affet, bırak, kendini yenile. Önümüzde bizi bekleyenler, arkamızda kalanlardan sonsuz derecede daha büyüktür. Korkmayın, çünkü yalnız yürümüyorsunuz. Gökler seni korusun, ümit senin mirasın olsun. Bugün bir devir sona eriyor. Bugün yeni bir kapı açılıyor. Bugün melekler sizi çevreliyor ve size ışık, yeniden doğuş ve beklenmedik mucizeler hakkında mesajlar getiriyor. Beklemenin zamanı sona eriyor ve size gelecek olan şey tüm beklentilerinizi aşacak. Seni görüyorum, seni tanıyorum ve sana söylüyorum, en iyisi henüz gelmedi. Ruhunuzu sakinleştirin, çünkü gözlerinizin algılayabildiğinin ötesinde faaliyet gösteren daha büyük bir güç var. Güvenin, çünkü imanla attığınız her adım, doyuma doğru bir adım daha eksilmeniz anlamına gelir. Söz verildi ve yerine getirilecek. Seni yaratan sevgi, seni yönlendiren sevgidir. Hiçbir şey boşa gitmedi, hiçbir şey israf olmayacak. Hayatınız değerli, geleceğiniz parlak ve gökler sizi bekliyor. Bu sözleri yüreğinize alın. Bunları bir hazine olarak saklayın. Zor günlerinizde onları hatırlayın, çünkü onlar sizin gerçeğinizdir. Seviliyorsun, yönlendiriliyorsun, ışıksın. Umut sizi hiçbir zaman terk etmeyecektir, çünkü o, hayatınızdaki vaadin özüdür. Şimdi yüreğinize huzur dolsun. İlahi varlığın sizi sevgiyle sardığını hissedebilmeniz dileğiyle. Ve hiç şüpheniz olmasın ki, dolu dolu, amaç ve neşe dolu bir hayat yaşamak için yaratıldınız.
En iyisi henüz gelmedi ve gökler yolu şimdiden hazırlıyor. Ve en az beklediğiniz anda, sizin için her zaman hazırlanmış olan planın gerçekleştiğini göreceksiniz. Her şafak vakti yeni bir mucize ortaya çıkacak, her küçük değişiklik sizi sıra dışılığa götürecek. Dönüşüm zamanı çoktan başladı ve çevrenizdeki her şey ilahi çağrıya cevap verecek. Evren sizin lehinize komplo kuruyor, koşulları hizaya getiriyor, kalplere dokunuyor ve yollar hazırlıyor. İmkansız gibi görünenler artık ulaşılabilir hale geliyor. Daha önce kapalı olan kapılar önünüzde açılacak ve cesaretiniz ödüllendirilecek. İşaretler kendini göstermeye devam edecek ve ruhunuza doğru yolda olduğunuzu fısıldayacak. İmanınız güçlenecek, ruhunuz yenilenecek, vizyonunuz genişleyecek. Geriye bakma, çünkü geleceğin gece göğündeki bir yıldız gibi parlıyor. Melekler size rehberlik etmeye, ilham vermeye ve sizi ışıklarıyla çevrelemeye devam edecekler. Özünüze doğru attığınız her adım daha fazla berraklık, daha fazla huzur ve daha fazla doyum getirecektir. Yolculuğunuz boşuna değil, hikayeniz hayal bile edemeyeceğiniz başarılarla dolu olacak. Zihninizi uyanık, ruhunuzu alıcı ve kalbinizi açık tutun. Aradığınız cevaplar yavaş yavaş ortaya çıkıyor ve güveniniz sizi her zaman sizin olan kaderinize götürecek. Tecelli vakti gelmiştir. Burada olduğunuz ve bu mesajı aldığınız için teşekkür ederim. Eğer bu sözler yüreğinize dokunduysa, yorumlarda şu cümleyi kullanarak bunu onaylayın. Beni güçlendiren Mesih aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek aramıza katılmayı unutmayın. Meleklerin gelecek mesajlarını bir sonraki videolarda görmek için bizi izlemeye devam edin. Çünkü sizi bekleyen çok şey var. Işık ve göksel huzur her daim sizinle olsun.